Yani iyi oyuncu olduğunu biliyordum da. Kim bu Onur Yekta abla?
Tam adamına sordun tatlım.
Ay o ses ne be?
Ay nasıl anlatayım? Dur kendilerine sor Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz hanımlar burada anlatın.
Annem öğlen kadın gelecek ya evi temizliyoruz.
Anne madem temizlikçi gelecek sen niye evi süpürüyorsun ya?
Ya annem gelecek kadın Necmiye teyzem var ya dünden benim arkadaşım onun komşusu. Ya anlatırsa ev bir kirliydi bir kirliydi. Her yer iki parmak tozdu derse ne yaparım ben? Konuşur çünkü biliyorum.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Gerçekten süper fikir. Doğru.
Annem hadi bizim çok işimiz var görüşürüz sonra.
Hadi hadi bay bay. Öyle işte yani. Ben şimdi bahçeye çıkıyorum. Senin dermanın bende. Onur Yekta ile ilgili bütün detaylar bende çiçeğim. Bekle.
Heh, anlat bakayım. Yani bu adamı dizilerde falan öyle çok görmüyoruz yani.
Yani başta dizilerde oynadı. Hatta Tolga'yla da bir işleri var. Ama sonra dizileri bıraktı. Bambaşka bir kariyer çizdi kendisine. Hayalimi gerçekleştirdi biliyor musun? Amerika'ya gitti. Orada en prestijli workshoplara katıldı. Hatta Amerika'da sahneye çıktı. Acayip ya. İnanılmaz iyi sinema filmlerine imza attı bu adam. Hatta sana ne diyeceğim bak. Eleştirmenlerin geçen sene en beğendikleri Türk filmi var ya Baka Kalanlar. Onun başrolü oydu işte. Ay genellikle Fransa'da yaşıyor çünkü o bir romantik. Ve dizilere pek sıcak bakmıyor. Dijitalde olursa belki diyor. Bu reklam filminde bana sorarsan tiyatrosu için kabul etti çünkü o öyle bir adam.
Gel.
Hello.
<laughs> Her şey, ben seni birazdan arayacağım ablacığım. Öptüm. Ne güzel sürpriz. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Rol arkadaşlığının öncesi çok önemlidir. Reklam çekimi de olsa partnerimi tanımak isterim.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok, çok incesin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs>
Şimdi Selin Hanım beni genelde
Onur Yekta olmuş.
Ne olmuş?
Asya'nın reklam partneri.
Ne? Ne diyorsun?
Öyle.
Ne kadar anlayışsızsınız ya. Aynı güneş gidiyor.
Hayır ya. Hayır ya. Nereden çıktı şimdi?
Hadi. Hazır.
Anne o olamaz.
Ne olamaz?
Bir şey yok Asya.
Hazır.
Hadi çekelim. Çekelim sahneyi.
Evet. 3, 2, 1, oyun.
Duygularımdan emin değilim Emre. En çok neden korkuyorum biliyor musun?
Ya seni yeterince sevemezsem?
Laf öyle Ayşe.
Ya kırıp dökersem?
Ayşe.
Ben galiba sana aşık değilim.
Ayşe. Ayşe. Ben senin için ailemi karşıma aldım. Bu mu karşılığı?
Ne olur durdurma beni.
Ayşe dur. Dur gitme.
Kestik.
Allah Allah.
Tolga baba duyguyu çok verdin ya. Yani sen istediğin zaman ağlayabilen bir oyuncusun ama burada fazla oldu sanki.
Ağlamadım ama yani ağladım mı bilmiyorum.
Tolgacığım gözlerim boncuk boncuk oldu. Sanki biraz duygusallaştın gibi.
Yok ya bir ağlamadım da yani biraz duygusal bir sahne tabii. Tam fazla kaçtı herhalde. Tamam. Hallederim hocam ben.
Halledersin. Okey. Hadi çekiyoruz. Enerji. Hadi tekrar baştan. Hadi enerji. Başlıyoruz. Oyun. Kayıt.
Duygularımdan emin değilim Emre. En çok neyden korkuyorum biliyor musun? Ya seni yeterince sevemezsem?
Ayşe.
Ya kırıp dökersem? Ben galiba sana aşık değilim.
Ayşe. Ben senin için ailemi karşıma aldım. Bu mu karşılığı?
Ne olur durdurma beni.
Asya. Asya. Asya dur. Dur. Gitme. Gitme Asya, burada kal.
Kesik.
Hocam bir ara verebilir miyiz ya?
Evet, ara veriyoruz.
Ne işin var senin burada?
İşte ekip arkadaşımı ve yönetmenimi ziyarete geldim.
Bak. İş dışında Asya'yı görmeyeceksin. Ben senin neyin peşinde olduğunu çok iyi biliyorum. Hı?
Ne diyorsun sen ya? <laughs> Bir sakin olur musun?
Bak.
Biliyorum. Yıllardır benden intikam almaya çalışıyorsun. Ama eğer Asya'ya bir şey yaparsan...
Şu an ben neye maruz kalıyorum burada ya? Ne oluyor acaba?
Tolga bak oğlum, herkesin ortasında ne yapıyorsun sen?
Basın var, gazeteciler var, insanlar var. Tolgacığım.
Bak. Benim setimden ve Asya'nın çevresinden uzak duracaksın. Anladın mı? Defol git buradan.
Evet, ara bitti.
Ve ben soğuk bir şeyler ısmarlayayım, içecek falan filan.
Evet. Evet.